Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Discord Savaşları'nın yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde yine iki ayrı takımı bir araya getirdik ve onların mücadelelerini izliyor olacağız. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şöyle bir şuna bakalım. Beyler, birinizden yankı yapıyor bu arada. Haberiniz olsun.
Ne yapıyor Enes?
Bir dakika, benden olabilir.
Tamam.
Sesi ben kısayım biraz.
Tamamdır.
Ekrem, başla senin yorumunla bakalım kim alır.
Abi başlayayım. E, top lane matchup'ı çok eğlenceli abi. E, yani iki tane tank böyle birbirlerine bir sabaha kadar vuracaklar böyle. Çok eğlenceli yani. Oturup izlemesi falan da güzel olacaktır.
Hı hı.
Onun dışında jungle'lara bakıyorum abi. Birisi Olaf, birisi Hecarim. Yani iki tane meta'nın en hızlı jungle dönen, en fazla vuran böyle çok iyi karakterler yani. Hangisi daha iyi oynarsa o üstün çıkacaktır o matchup'tan. Ama Olaf Hecarim'e karşı güçlü bir pick.
Aha.
Ee, onun dışında mid'e bakıyorum abi. Irelia versus Ryze matchup'ı var. Şimdi Ryze'ın bir kere rünü çok yanlış. Bir de spell de aşırı derecede yanlış.
Evet.
Yani Irelia üstüne atıldığı zaman çok rahatlıkla kesecektir. Yani mid'de Irelia çok büyük üstünlük kuracaktır gibi abi.
Hı hı.
Bota baktığımızda Jhin Brand var. Tam böyle dürtme kompu. Ee, rakip botta ise Samira Leona var. Samira Leona çok güçlü bir ikili. Yani onlar neredeyse kaybetmiyorlar ve hani burst hasarları da çok yüksek.
Hı hı.
Çok rahatlıkla oynayabiliyorlar. Yani ben Samira Leona'nın daha üstün çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O şekilde abi.
Genel olarak kim kazanır peki oyunu sence?
Abi bence genel olarak kırmızı takım gibi düşünüyorum ama mavi takım da olabilir. Valla tam emin değilim orada hala.
Hı hı. Anladım. Enes, sen ne diyorsun? Senin yorumunu alalım.
Şöyle baktığımda üst koridorlara ve ormancılara baktığımda şu anda profesyonel arenanın, ya dünya şampiyonasındayız ya şu anda.
Hı hı.
Dünya şampiyonasının en çok tercih edilen dört karakteri şu anda oyunda var. Olaf belki değil ama Ornn ve Sion zaten üst koridorun en çok tercih edilen üç şampiyonların ikisi.
Hı hı.
Hecarim aynı şekilde bütün maçlar ya banlandı ya alındı. Aşırı derecede güçlü ve dominant bir ormancı. Tabii aynı şekilde Olaf da öyle. Ee, yani iki taraf da gayet güzel pickler yapmış üst koridor ve orman için.
Evet.
Mid'e bakacak olursak e, Ryze'ın burada yaptığı rün seçimi onu neredeyse e, Irelia'dan e, kaçınamaz bir hale düşürecek. Irelia bir kere tuttu mu Ryze'ın hiçbir şekilde şansı olmayacak. Hatta şu anda pozisyonda da görüyoruz.
Evet.
Bayağı bir can kaybetti. Ryze e, birkaç kere şu girçiğin aynısını yaptıktan sonra Ryze'a çok rahat dive atabilir Irelia. E, Hele ki zaten aklın sonu da aldıktan sonra hiçbir şekilde şansı kalmıyor Ryze'ın.
Hı hı. Evet.
Alt koridora baktığımızda yeni karakterimiz Samira ve Leona var yanında. Samira kendini koruyan e, bir karakter olduğu için yanına öyle çok koruyucu bir support almaya gerek yok. Leona burada çok iyi bir tercih. Hele ki zaten Samira'nın şu kitle kontrol atılmış hedefleri vurduğunda zıplatma pasifi olduğu için çok da iyi bir seçim.
Evet.
Onların karşısında Brand ve Jhin var. Brand, Jhin çok iyi dürterler. Menzil olarak da gayet avantajlılar e, rakip ikiliye karşı.
Hı hı.
Ancak All-in'de biraz daha zayıflar bence Samira ve şeye karşı, Leona'ya karşı. O yüzden burada kim koridoru başta öne alırsa onun kazanacağını düşünüyorum.
O Bu arada çok hızlı bir takas gerçekleşti botta. Bir e, Leona güzel bir engage atmıştı ama Brand onu orada güzel sersemletti.
Evet.
Bu arada e, Sion'un Q'larına karşı da Ornn'un burada yetenek kiti gerçekten çok etkili oluyor. Ornn'un ne kadar güçlü bir şampiyon olduğunu buradan bir kez daha görebiliriz ki e, bu özelliği kaldırılmıştı. Sonradan tekrar eklendi. Gerçekten çok kuvvetli bir özellik. Ornn'u Ornn yapan özellik demeyeyim ama e, Ornn için kitle kontrolüne karşı bağışıklık mükemmel bir olay. Bu arada orta koridor matchup'ında zaten Sihirli Yıldız'ın etkisini görmüşsünüzdür. Yani etkisizliğini desem daha doğru olur bu noktada. Farmda falan oldukça geri düşmüş durumda ki Ryze early game'de koridor push yapıp minyon biçmesi gereken bir karakter. Ee, biliyorsunuz yakın zamanda Ryze koştuğu videosu da paylaşmıştım. O videoda da e, bunun ne kadar önemli olduğunu görmüştünüz ki rün seçiminin de aynı şekilde. Yani matchup'ta Irelia'na çok hızlı bir şekilde yaklaşabilen bir karakterken Ryze'ın burada girdiği rün tercihi onun e, agresif olmasını gerektiriyor ve agresif olamazsa da etkisini yansıtamayacaktır. Ki Ryze'ın mobiliteye de ihtiyacı var bu matchup'ta. Yine e, mobilite eksikliğinden dolayı da koridoru kaybetme ihtimali yüksek. Bot lane bu arada çok e, muallakta bırakıyor beni. Onlar konusunda çok kararsızım. Hani e, Jhin ve Brand ikilisi çok güçlenirse, erken oyunda skor alırlarsa oyunu taşıma potansiyelleri çok yüksek. Ama Samira ve Leona ikilisi eğer koridor aşamasında sorun yaşamazlarsa ve kendilerini late game'e çıkartırlarsa onlar çok güçleniyorlar. Bu arada burada bir takas gerçekleşti. Brand'in sıçrasını aldılar. Jhin'in orada yetenek kiti dönmedi. Burada Samira W'sunu kullandı. Samira çok içeride kaldı. Bakalım kesebilecekler mi? Brand yine sersemletmeyi başardı. Burada ilk kan gelecek mi? İlk kan burada Jhin'e geliyor. Brand burada Leona skorunu alabilir bu arada kovalarsa. Çok fazla minyonu var. Bakalım E yeteneği ve diğer yetenekleri dönecek mi? W ile birlikte burada skoru alıyor. Bu arada üst koridorda e, Sion'un sıçrasını almayı başarmışlar ama skor alınmamış. Yani Jhin ve Brand ikilisinin gerçekten hasarı çok fazla early game'de. Ki bundan da güzel faydalandılar ve skor çıkartmayı başardılar. Evet beyler, sustunuz, konuşun ya. <laughs>
Leona ile koordineli bir oyun yapabilselerdi bu koridoru kaybetme e, imkanları yok
Kesinlikle.
Evet.
ya. Öyle bir lüks yok.
Hı hı.
Kesinlikle. Leona girdi, Samira takip edemedi. Takip edemediği için orayı çok kaybettiler. Bir de çok farm arasında girdiler. Ben onu anlamadım yani.
Evet.
Çok gereksiz bir hareketti.
Ryze'ın sıçrasını aldı.
Bu arada sıçrası yok.
Atmak zorundaydı.
Evet.
Devamında öleceği kesindi.
Şu an Ryze'ın üzerinde acaba ne kadar gold var? Yani minyon olarak zaten çok geride. Bu arada Samira'dan agresif bir oyun. Şu an W'su da bitti. Jhin ona dönüp vursa aslında takas onun için çok iyi geçebilirdi. Derken Brand geldi. Bakalım sersemletebilecek mi? Devam edemedi ama oradan bir kara hasat almayı başardı. Q'sunu deneseydi burada Samira'nın da W'su olmadığı için öldürme ihtimalleri vardı bu arada.
Kesinlikle abi.
Tutuşturu da dönüyordu Brand'in.
Bu arada Irelia felaket bir şekilde dominant oynuyor şu an koridorda. Çok rahat bir laning geçiriyor. Yani late game'de bilemiyorum Irelia neler yapacak.
Abi dedim ya o çok sıkıntı olacak ya. Ben ondan dolayı hani normalde derdim hani kırmızı takım çok rahat kazanır ama sadece şu mid matchup'ından dolayı mavi takımın da işte oyunda rahat bir etki göstereceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
İrelia güçlü olabilir ancak late game'de bir Ornn var Irelia'ya karşı, gerçekten çok sıkıntı çıkartıyor Ornn.
Evet.
Ee, aynı zamanda bir Olaf da var ki Olaf Irelia gibi böyle melee matchup'ları çok seven bir karakter.
Hı hı.
Yani bayağı bir diş gösterecektir Olaf Irelia kassada.
Leona'dan güzel bir deneme bot lane'de. Herhangi bir sonuç çıkmadı. <clears throat> Bu arada hasar üstünlüğü şu an e, dediğim gibi hala mavi takımın bot lane'inde fazlaca var. Ama tabi yapacakları bir hata onların kaybetmesine neden olabilir. Çünkü spell olarak şu an e, sıkıntılılar. Bu arada Irelia direkt ultisini kullandı. Burada Ryze'ın düştüğünü görebiliriz. Tutuşturunu da attı. Ryze'ın sıçrası da yok. Skorunu çıkartmayı başardı. Bu arada Leona orada e, güzel bir şekilde yakaladı Brand'i. Bakalım Brand düşecek mi? Canı şu an çok az. Üzerine tutuştur da var. Samira'dan kötü bir hata. Cezalandırılabilecek mi? Sıçrasını attı. O pozisyondan kurtuldu. Bakalım. Jhin devam etmek istiyor. Jhin'in şu an spell'i yok. W'suna bakıyor. W'sunu da attı ama hasarı yeterli değil. Bu da çok yakındı ama Samira'nın sıçrasını almayı başardılar.
Çok abi.
Oo, Irelia geldi bu pozisyona.
Hani
Bakalım Irelia bir şeyler yapabilecek mi burada? Dive atmak istiyor. Şu an kule altı bir tık riskli.
Leona'nın tek yeteneğine bayılabilir Irelia. Çok tank değil.
Evet evet.
Hatta hiç değil şu an. Hasar
kesinlikle.
Yani ilave eşyası yok bu arada Irelia'nın.
tutamaz üzerinde.
Potu da bitmiş durumda. Bir kurabiyeleri var o kadar. Bot lane'de itemedi koridoru. Bu arada Sion hala daha base atmadı.
Aynen bırak.
Ornn tabi eşya dövebildiği için koridorda duruyor. Bu arada Jhin ultisi geldi. Burada Leona'nın düştüğünü göreceğiz sanıyorum. İlk başta Leona düşüyor. Peşinden Samira skoru da geliyor. Mavi takım bot lane'i rahat bir şekilde domine etti.
Evet abi Irelia'nın o üstünlüğüyle bot da kazandı zaten.
Evet. Bakalım.
Mavi takım muhtemelen maçı kazandı.
O. Irelia direkt sıçrasını attı. Bakalım Olaf orada skoru çıkartabilecek mi? Devam da etmek istiyor.
Muhtemelen çıkartacak.
Son auto atağını da yaptı ve shutdown'u burada Olaf aldı. Olaf için bu arada çok güzel bir senaryo. Bu build'ini daha hızlı bir şekilde tamamlayabilecek. Ve biliyorsunuz düellocu kabiliyeti çok yüksek bir karakter olduğu için. Yalnız Ryze bot lane'e geliyor. Ulti atacak mı bakalım. Brand'in canının çok az olduğunu gördü. Hala oraya doğru koşuyor ama vazgeçti. Bu arada hani mavi takımda çok fazla saldırı gücü ağırlıklı. Hani Brand'leri var. E, yetenek gücü hasar verecek ama onda bu build'ini tamamlaması lazım. En az iki eşyaya ihtiyacı var.
Ornn'u, Ornn'u devirebilecek tek karakter Brand gibi benim gözümde şu anda.
Evet.
Kesinlikle. Ya Irelia da vurur. Hani mahvolmuş olduğu için, cana göre vurduğu için aşırı fazla derecede vuruyor ama.
Hı hı.
Ama işte çok oyalandığı için eğer kırmızı takım burada e, Irelia'ya bir anda dönebilirse Irelia e, ya Ornn'u bırakmak zorunda kalacak ya da ölecek.
Aynen.
Evet.
Ya kırılgan bu il hani mahvolmuş bu ilde. İster istemez Leona'nın bir tonla bayılabilir.
O Irelia yine çok güzel yakaladı. Burada Witch Water'ını da kullandı. Skoru da burada almayı başarıyor. Çok rahat bir ikinci skoru da aldı koridor aşamasında Ryze'a karşı. Ryze yani kırk milyon, hatta neredeyse elli milyon fark yiyecek. Bu arada Olaf orada ilk ejderi de çıkartmayı başardı takım adına.
Aynen öyle.
Bulut ejderi çok çok değerliydi. Ultilerinin bekleme süresinin kısalması için. Burada Ornn'un e, aynı şekilde Leona'nın yetenek atması çok önemli. Bu arada Jhin'den kaçan bir W gördük ama Leona'nın canı çok az. Leona'nın sıçrasını almayı başardılar. Jhin'in şu an spellleri var. E, Irelia da oraya doğru ping diyor ama Olaf'ı daha görmediler. Bakalım. Jhin orada sıçrasını attı. Burada çok güzel bir şekilde sersemletmeyi başardı Leona. Bakalım Jhin düşecek mi? Düşmeden önce bir skor almayı başardı. Samira ultisini kullandı. Arka taraftan Irelia da geliyor. Samira hızlı bir şekilde atıldı ama burada çok ileride kaldı. Şu an Samira'nın sıçrası yok ama şifasının olduğunu unutmayalım. Irelia ultisi de geliyor. Burada şifasını kullanamadan düştü. Peşinden Olaf'a da vurmaya başlıyorlar. Burada ikinci bir skor daha alıyor Irelia. Artık iyice gücüne güç katıyor.
Alt koridor hiç koordineli değil ya.
Gibi abi yani o
Hiç beraber
Evet.
kesinlikle.
oynayamıyorlar.
Kesinlikle. Yani Leona ile Samira birlikte oynasalar tamam mı? Çok rahatlıkla oynarlar yani.
Hı hı.
Samira'nın en iyi partneri bana göre Leona zaten.
Evet. Kitle kontrolü olan karakterleri seviyor Samira yanında.
Aynen abi. Hani bunu koordineli olmaları önemliydi. Onu da yapamadılar zaten.
Hı hı.
İleride aşırı derecede önde yani mavi takım muhtemelen maçı bitirdi. Yani bu dakikada şu kadar altın farkıyla
Evet. Irelia bir skor daha alacak mı?
aldı ya.
Yok. Kulesinin altına kaçtı.
Aa, flash at.
Yani yine sıçrasını aldı rakibinin.
Aynen.
Kırmızı takımın hala
Abi bunu her yaptığında böyle olacak.
Kırmızı takımın hala şöyle bir avantajı var. Hani Leona öyle bir karakter ki mavi takımda şu an olduğu gibi bütün skorlar sadece Irelia üzerinde toplanmış.
Hı hı.
Kesinlikle taşıyıcıya oyun oynatmayan bir karakter Leona.
Evet.
Ki burada bütün skorlar Irelia'nın üstünde toplandığı için Irelia'ya oynarsa yani Irelia'nın ıı, vereceği buradaki etki çok düşecek.
Evet. Ya, e, Ornn ultisi ve Leona ultisi eğer güzel bir şekilde gelirse ve tutmayı başarırlarsa Irelia'yı, ki şu build ile Irelia kırılgan bir durumda olduğunu biliyoruz.
Göstereceği etki çok düşecek.
Çok hızlı bir şekilde eritebilirler. Ama dediğim gibi bu uyumu yakalamaları lazım. Şu an oyun onlar için çok sıkıntı. Arada neredeyse dört K'lık altın farkı var arkadaşlar. Yani e, bu dakika için çok normal bir rakam değil yani. Jhin ebedisine doğru gidiyor. Brand burada Luden'ini alacak.
Olarak ıı, karakterlerin bireysel gücü olarak ve kompozisyon olarak kırmızı takım çok güçlü olmasına rağmen ıı, hiçbir şey yapamamaları üzücü.
Hı. Oo, bu arada orada çok kötü bir yerde kaldı Jhin. Jhin hemen cezalandırmayı başardılar burada. Şu an Samira bu arada farmda üstün yani. Kötü durumda değil Samira da aslına bakarsanız. Hani birazcık daha uyumlu olurlarsa, Leona ile ikisi arasında bir uyum olursa o koordine ile birlikte koridoru kazanma şansları hala var.
Aynen abi. Samira güçlü, çok güçlü hero ya.
Hı hı. Ki bak üzerinde hasar verebileceği ekstra bir eşyası yok yani Samira'nın.
Fazla yani. Yani ne bir tek kılıcı var ne bir şey.
Evet. Sion ne kadar havaya sıçradı öyle.
Şu Ornn'un W'su Sion'u direkt bitiriyor ya.
Evet.
Hı hı.
E, onunla hatta şey blok bile atabilir. Body block bile atabilir takım savaşında. Öne geçip.
Aynen abi.
Yani tek bir gün ateşiyle hem bu kadar fazla hasar verip hem de bu kadar tank olan bilmiyorum yani.
Yani Sion'un burada yapabileceği Ornn'a tek şey Haşmetli Sterak build'ine gidip ıı, savaşa girebilmek.
O
Hı hı.
Çünkü eşyasız gerçekten Ornn'a karşı çok sıkıntı çekecek.
bence de bence de.
O Leona'dan bir deneme geldi orada.
Ornn, Ornn güzel karakter ya.
Tutmaması daha iyi oldu bence onun için.
Bence de.
Evet, bence de.
Evet evet. Ya Brand bütün kombosunu yaptığı zaman Leona çok şey oluyor, önde kalıyor, çok fazla sarıyor.
Hı hı.
Brand'in skill'lerine dikkat etmeleri lazım.
O Ornn burada riskli bir hamle yaptı. Arkadan bu arada Olaf geliyor. Ornn'un sıçrasını almayı başardı Irelia ama kendi tutuşundan oldu. Onun için sıkıntı olmayacak bir hamle. Ryze de oraya doğru yönelecek. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Ryze burada e, Irelia'nın olmadığı durumları, Irelia'nın olmadığı pozisyonları değerlendiremiyor. Yani koridoru pushlayıp Irelia'yı cezalandıramıyor bu noktada. Irelia koridor push'unu alıyor. Koridor push'unu alır almaz da rotasyona çıkıyor ve avantajı daha çok eline alıyor. Şimdi bir de burada alamet de geldi. Alametle birlikte daha büyük avantaj yakalayacaklar.
Abi Hecarim sadece farm yapıyor.
Evet. Hiç daha baskına gitmedi.
Aynen aynen abi.
Orada orta koridor kulesi henüz düşmedi ve şimdi düştü o da. Bot lane'de artık kritik dakikalar. Tutanın öleceği dakikalar. Oo.
Aynen abi artık hataya yeri yok ya kırmızı takımın.
Evet.
Bir de Leona'nın rünü de bir biraz hatalı ya bana göre.
Ya herhalde burada direkt engage amaçlı oynamayacak da e, nişancısını koruma odaklı oynayacak sanırım.
Yani,
Ama Samira'nın yanında ben şahsen muhafız tercih etmezdim. Samira da zaten atılmayı seven bir karakter.
aynen aynen.
E, Leona da savaş başlatmayı seven bir karakter korumaktan ziyade. O yüzden e, çok da verimli olduğunu söyleyemem. Bu arada Olaf bot lane'e geliyor.
Abi,
Leona bakalım ulti deneyecek mi? Her an atabilir ultisini. Ah, Olaf'ın baltası kaçtı. Olaf'ın baltası tutsa belki yapabilirlerdi. Aslında Olaf'ın baltasını denemeden de yine yetenek kitlerini atıp yani bir all-in yapabilirdi orada Leona.
abi Leona tutsa yaparlardı ya sanki.
Hı hı.
Leona biraz tereddüt etti ultide.
Evet evet Leona yani girmesi lazım ya.
Evet. Hı hı.
Leona'nın tutması lazım.
Sıçrası da yeni geliyor Jhin'in.
İki tankın mücadelesi.
Vallahi çok eğlenceli değil mi şu şeyi izlemek ya?
<laughs> Evet. İkisinin de şu anda haritadaki skorlara katkısı yok. Sadece minyon biçiyorlar. Kafa kafayalar zaten minyonda da.
<laughs> O, oyun bitiyor oradan ama onlar hala farm yapıyor.
<laughs> O orada eşya dövüyor.
<laughs>
Bu arada Sion vurmaya başladı ha ufak ufak.
Abi Sion Ornn W'suna kafa atmadığı sürece kazanabiliyor trade'leri ama ona kafa atınca sıkıntı oluyor.
Evet.
Oo.
O Ornn'dan biraz erken gelen bir E yeteneği. Şu an Sion'un ultisi var yani. Ultisini deneyebilir. Bu arada Irelia güzel bir dodge attı burada. Şu an Leon ultisi geliyor. Brand de burada yetenek kitini salladı ama Samira'nın burada W'su çok fazla engel oldu. Brand sıçrasını atmak zorunda kaldı. Bakalım Olaf'ı kesebilecekler mi? Brand vurmaya devam ediyor. Arkadan Olaf da vuruyor. Ama tabii bu hasara kafa tutması mümkün değil. Arka taraftan Ryze da geldi. Burada kalabalık oldukları için üstünlükleri yakaladılar ve dediğiniz gibi Olaf burada çok can yaktı.
Evet.
Olaf.
Ve Samira bu arada yedi yüz altın aldı totalde.
Evet.
Kill altınıyla beraber. Pardon, altı yüz.
Hmm. Maç tamamen Samira'ya bakıyor ya. Samira yo yani Ornn çok güzel bir takım savaşı başlatıcısı.
Hı hı.
Çok güzel takım savaşını yönetebiliyor. Yani böyle bir pickleri varken Samira da kasarsa bence hala kazanma şansları var ya.
Bu arada Sion ultisini kullandı. Bakalım kesebilecek mi? Şu an rakibinin W'su olmadığını da biliyor. Vurmaya devam ediyor ama hasar çıkmıyor. Olaf da şu an, pardon Olaf diyorum. Burada e, rakibi de ultisini kullandı ama sıçrasını kullanarak kaçmak durumunda kaldı Sion.
Abi Ornn bu arada çoğu yerde ultisini kullansa kesiyordu.
Evet.
Hasarından emin olamadı. Normalde ultisiyle iki tane pasif vurabildiği için çok fazla derecede hasar bırakabiliyor ama Ornn hiç ona o riske girmedi.
Hı hı.
Yani ben olsam girerdim o riske. Yani ultiyi mesela çok geç kullandı.
Bu arada hı hı.
Ultiyi kaçırmasaydı çok iyi olurdu ya.
Hecarim nerede? Hecarim'in normalde üçlü kuvveti direkt bitirmesini bekliyordum. Ama direkt çarp eşyasını bitirmeyi tercih etti bu noktada. Çünkü orman kampı kesmeye devam ediyor. Çok fazla savaş odaklı oynamıyor zaten fark ettiyseniz.
Abi hiç oynamıyor ya, ben bir fight'ta <laughs> görmedim bu arada.
Hı hı. Evet, ben de henüz görmedim.
Gerçekten görmedim.
Ama bir fight'a girdiğinde etkisi bakalım ne olacak. Yani eğer dediğim gibi üçlü kuvvet tamamlamış olsaydı çok güçlü bir Hecarim gördük. Şu dakikaya kadar da üçlü kuvvetini bitirirdi yani. Bayağı orman kampı kestiği için.
Olaf'la yakınlar birbirlerine orman
Bence de abi.
Hı hı.
kamplarında. Yani Olaf geziniyor, gank falan deniyor, savaşıyor.
Evet.
Buna rağmen hiç üstünlük kuramadı daha şey.
Evet.
Hatta bir level de geride şeyden, Olaf'tan.
Hı hı. Bu arada mavi takımın alt tarafı bayağı masmavi yani.
Yani
Aydınlık her yeri görüyorlar. Bu dakika hiç baskın yememeleri lazım. Ki Olaf da oraya yakın. Biraz önce kötü bir yerde kalmışlardı. Bakalım aynısı olmaz muhtemelen bir süreliğine daha.
Abi, artık ileriye Ryze'a sağ tıklayıp kesebiliyor ya.
<laughs> Evet. İlla base tek yapmasına bile gerek kalmadı.
Yok abi artık E tuttursun yeter.
Irelia çok güçlü ama yani skorlar sadece onda.
Hı hı.
Leona tutsa, Ornn tutsa direkt bayılır.
Ya tabii Irelia çubuğu İlya çok kırılgan ama güçlü.
Evet.
Yani ne kadar cevap vereceğine göre değişir.
Bakalım ölümün dansını falan tamamlayacak olursa Irelia'nın da çok tanklaştığını görebiliriz.
İnşallah ölümün dansına gider abi. Başka bir item tercih onu geri düşür.
Bu arada Leona'dan fazla agresif bir oyun. Samira buraya yetişebilecek mi? Güzel bir şekilde ultisini kullandı burada Leona. Hareketsiz bıraktılar Brand'i ve direkt skor çıkartmayı başardılar.
Matchup farkı.
Ha.
Hı hı.
Ya şunu maç başından beri yapsalardı, bu kadar koordineli oynasalardı hiç yani skor bile vermezlerdi ama işte.
Evet.
Bu arada Irelia'nın orada olduğunu biliyor Olaf. Hiç riske atmadı.
Görüşü olmamasına rağmen fark etti.
Hı hı.
Evet.
Oo, Leona'dan agresif bir sıçra oyunu. Ama Jhin de karşında ona sıçrasını attı. Bu arada gayet worth kırmızı takım adına. Yani Jhin'in sıçrası bu pozisyonda çok daha değerliydi.
Kesinlikle abi. Jhin'in flash olmaması demek e, Olaf'ın üstüne koşup direkt kesebiliyor olması demek.
Hı hı.
Bayağı iyi oldu bu.
Samira'nın damage'i muhteşem ya.
Çok abi.
Bu arada Irelia üst koridora yatırım yapmaya çalışıyor. Orada üst koridoru kazandırmak istiyor ama üst koridor çok riskli. Hani ben Irelia'nın yerinde olsam bot lane'e denemeye devam ederdim. Ya da ormancımla gezer, e, rakip ormancıyı yakalamaya çalışırdım. Çünkü şu dakikadan sonra zaten Ornn'un kesilmesi pek mümkün değil. Dikenli yelek falan almış. Bu arada çok ileride kaldı burada Jhin. Jhin'in düştüğünü gördük. E, Leona da burada yakalamaya başardı Brand'i. Bakalım Samira orayı takip edebilecek mi? Samira şu an çok uzak. Brand tutuşturunu da attı burada.
Kaldı Samira ama hasar yemiyor Leona.
Burada Brand'in de düştüğünü gördük. Evet.
Aynen. <laughs> Ne varsa attı bu arada biraz.
Evet evet.
<laughs>
Tutuştur bile attı.
Ha, tutuştur, ulti da, bütün tuşlara bastı ama işte Leona çok çok az hasar yiyor ya.
Bu arada burada ikinci orta koridor kulesini almaya çalışıyorlar. Irelia gücüne güveniyor. İki kişilik çok güzel bir E yeteneği tutturduğunu gördük. Burada sanki Olaf'ı denemesi bir tık riskli gibi. Burada evet, Hecarim'in de engage ile birlikte ikinci kuleyi de alıyorlar. Hatta burada inhibitor kulesini de alabilirler. Bir an önce kırmızı takımın dönmesi gerekiyor artık.
İnhibitörü bu kadar erken almaları kesinlikle onların onlar için dezavantaj olur.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Ya, Ryze beleş kasar.
Yani har- evet, şu an haritada kaynak da yok alabilecekleri gibi riskli yani.
Hı, aynen.
Bu inhibitöre gerek yoktu bu dakikada.
Ryze'ı hiç böyle şey etmez, zorlamaz bu dakikada gelecek olan merkez minyonları.
Hı hı. Bu arada sanıyorum Ryze asırlık sopa build'i yapmıyor. Direkt baş meleğini tamamladı. Ee, eğer asırlık sopaya giderse şu an kendisini çok sıkıntıya sokar. Yani şu dakikada asırlık sopayı tamamlasanız bile dakika otuzda eşya full stack olacak. Bakalım aklında ne var? Orada ilk eşyasını geliştirmiş.
Bu arada Hecarim'in ormancı eşyası çok hatalı değil mi?
Ya işte full orman döndü ya, sanıyorum full jungle dönmek için öyle bir şey yaptı.
Evet evet.
Yoksa ben de Trinity almayı tercih ederdim. Ee, ormancı eşyasını neye geliştirmiş?
Yok, o anlamda demiyorum. Ee, ormancı eşyasını donduran çar olarak geliştirmiş ama çok gereksiz.
Ha, can. Hı hı. Evet.
Zaten Hecarim'den kaçabilecek bir kompozisyon değil.
Tabii canım.
İşte.
Üstüne çok dövüşü seven, ıı, savaşı seven bir kompozisyon.
Yani Olaf'a karşı çok etkili olurdu.
Hecarim'in
Ay, abi Hecarim tankları vurmuyor.
diğer eşya.
Evet.
Yani şu e, e, Ornn'a gelip Q atsa otuz falan vurur muhtemelen yani.
Hı hı.
Gıdıklanır Ornn sadece.
Orada Samira iki eşya bitirmiş. Hatta şu an iki buçuk eşya durumunda.
Üf, E, E B D falan almış.
Çok can yakacak yani. yüzde elli kritiği var şu an.
Çok. Abi bir de W'su çok güçlü yani. İrelia'ya karşı da ultisine karşı da dodge'luyor diye biliyorum ben.
Evet. Hı hı. Brand ultisini de dodge'layabiliyor.
Bayağı işine yarayacaktır.
Birçok konuda işlevsel yani. Sion ultisini de durdurabiliyor.
Aynen.
Teleport geldi.
Evet. Burada ejderi garantilemek istediler.
Takıma destek olması için.
Okyanus ruhu alırlarsa kırmızı takım oyuna dönebilir ya. Kulede ne kadar geri olsalar da.
Evet ya bu arada Okyanus Ruhu ile birlikte Olaf Olaf ölmez yani, ben sana öyle söyleyeyim.
Yok yok abi ölmez. Ornn bir Ornn'u da kesemezsin abi.
Hı hı.
Her dakika can yeniliyor. Zaten o hasar yemiyor şu an.
Kırmızı takım zaten bence çok kötü bir durumda değil.
O.
Aynen.
Rend ultisini kullanacak mı?
Allah.
Q'sunu kaçırdı ama burada çok fazla hasar geldi Irelia'dan. Bu pozisyonda kazanacaklar. Çok güzel skorlar almayı başardılar burada. Ryze düşüyor. Evet. Toplu bir şekilde oynadıklarında mavi takımın gücünü net bir şekilde görmüş olduk. Altın farkı yedi K'lara çıktı.
<laughs> Şu harekette maçın dönmesi gitti.
Tankın kimse yokken bunları yapması saçmaydı.
Evet. Yani güzel denediler aslında. Güzel istediler Irelia'yı. Ee, belki Leona'nın ultisi orada tam Irelia'nın kafasına düşmüş olsaydı o pozisyon bu şekilde gerçekleşmeyecek ve Irelia düştüğü için devamını mavi takım kaybedecekti. Ama istedikleri gibi olmadı.
Abi dar alan fight'ını ne olursa olsun mavi takım kazanır.
Hı hı.
Yani o sadece bir endin ultisi bile yeter. Zaten full hasar veren bu ilde gidiyor.
Evet.
Yani çok büyük hata yaptılar dar alanda fightlayarak. Gereksiz de. Baron'u da kaybedecekler.
Evet.
Maç burada yani dönme ihtimali varken dönmeyecek duruma geldi şu an.
O Olaf bu arada agresif bir sıçra. Jhin aldı burada.
Ee, kötü.
Olaf çarpını kullan... Çarpı yokmuş bu arada ama orada bir çarp gördüm. Kim attı o çarpı bilemiyorum ama e, Jhin aldı yani son oto hatayla. kırk canı falan kaldı Baron'un.
Evet evet abi gördüm onu.
Gidiyordu yani. <laughs>
Allah Olaf abi son şansını denedi. Çünkü buradan sonra maç zaten bitiyordu.
Evet, mecburdu.
Bitmiş oldu yani, bir şey olmamış oldu. Yani Irelia şu kadar güçlenmemiş olsa Ryze'a karşı, Ryze böyle bir hata yapmamış olsa bu maç çok farklı şekillere giderdi ama yani yapacak bir şey yok.
Hı hı. Evet. Bu arada Sion Gargoyle'ını da bitirmiş. O da canavar gibi tank şu an.
Yani abi Sion saf tank abi.
Yani o da nasıl ölecek bilmiyorum.
Önde duracak
Evet.
Evet.
ve tanklayacak. Yani ona vurabilecek kişi burada Olaf olabilir. Yani E ata ata gerçek hasar vura vura kesebilir ama onun dışında Sion'a da hasar vurabilecek birisi yok.
Hı hı. Evet.
Yani Ryze vurur desek o da zaten sıfır beş.
Ama onun kendi hayrı yok ya şu an.
Evet.
Bu arada Irelia Sterak'a doğru gidiyor sanıyorum. Ee, şu an üçlü kuvveti bitmiş bir Hecarim var. Artık Hecarim'in hasarı da çok çok fazla olacak.
Üf.
Yani Ryze'ın bir an önce oyuna dönmesi gerekiyor. Tek eşyayla mümkün değil ki bu oyunu ayakta tutabilsin. Zaten kağıt gibi eriyor. Farm olarak da oldukça geride ki leveli de on bir zaten.
Abi bot lane'i hatta <laughs> yani bot lane'den de geri level'da şu an mid lane'e bile.
Evet, bu arada Leona'dan agresif bir sıçra.
Yani.
<laughs> Direkt kafasına pinkleri attılar burada. <laughs>
Allah abi ben olsam ben de atardım.
Yani bu arada iki nişancı arasında yetmiş milyon fark var.
<laughs> Ben Leona'ya sesleniyorum.
Ee, Samira skor olarak üstün ama eşyada sadece yarım eşya fark var, o kadar.
Bu abi.
Bu arada burada Leona kötü bir yerde kalmış olabilir.
Abi üstünde gold varmış ya.
Brand'in yetenek kiti kaçtı. Burada Leona'nın düştüğünü görecek miyiz? Leona tam zamanında burada ultisini kullanmayı başardı ama Irelia'nın ultisi kaçıyor. Pozisyonu çok kötü bir şekilde kaybedebilir mavi takım. Irelia'nın can barı çok az. Takım arkadaşları buraya tam zamanında yetişti. Irelia orayı toplayabilecek mi? Jhin ultisi de geliyor arkadan ve burada katliam almayı başaran bir mavi takım görüyoruz. Brand'in ultisi bu noktada çok fazla hasar bıraktı. Aynı şekilde e, global ultileri de olduğu için yine e, Irelia ultisi olmamasına rağmen Irelia'yı da burada ayakta tutmayı başardılar ve fight'ı kazandılar.
Evet. Abi söylemeden edemeyeceğim. Orada Ornn'un ultisi yani harikaydı.
Hı.
Gözlerimiz şenlendi.
Armut ultisi.
Ben görmedim orada ultiyi. Ultinin sesini duydum ama görmedim yani.
Abi ultiye bastı tamam mı? Gitti E ile kafa attı. Ulti arkadan gitti böyle. Bir yere gitti ama.
<laughs>
Armut ultisi diyoruz biz bunu hepten biliyorsun.
<laughs> Harbiden tam bir armut ultisi yani.
Bu arada kırmızı takım da burada sur verdi ve kazanan takım mavi takım oldu arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.